Tavşanlı TV ana haber bülteninden herkese keyifli bir akşam diliyorum. Sevgili izleyiciler, günün gelişmeleriyle karşınızdayız. AK Parti Kütahya Milletvekili Profesör Doktor Vural Kavuncu, Tavşanlı ilçesini Gençlik Merkezi kazandıracaklarını söyledi.
Kütahya Milletvekili Vural Kavuncu. Buyurunuz Sayın Kavuncu.
Değerli milletvekilleri, bütçe görüşmeleri bir yandan yürütmenin millet önünde hesap vermesi, bir yandan da gelecek vizyonlarını ortaya koymaları açısından önemlidir.
AK Parti Kütahya Milletvekili Vural Kavuncu, Tavşanlı Gençlik Merkezi'nin 2013 yılı yatırım programına alındığını söyleyerek arazinin devri ve zemin analizleri sonucunda yapıma engel teşkil eden bir durum ortaya çıkmaması koşulu ile Gençlik Merkezi'nin ihalesinin yapılarak bu sene içerisinde hızlı bir şekilde tamamlanmasını hedefliyoruz dedi. Milletvekili Vural Kavuncu, Tavşanlı için her kesime yönelik hizmetlerin devam ettiğini belirterek ilçede gençler için sanatsal ve sportif yeteneklerini geliştirecekleri ve kültürel etkinliklerini gerçekleştirebilecekleri bir mekan ihtiyacı olduğunu ifade etti. Kavuncu bu ihtiyacın giderilebilmesi için çalışmalar yürüttüklerini anlatarak gençlerimizin enerjilerini kişisel gelişimleri ve topluma yararlı bireyler olma yolunda kullanmalarına katkı sağlayacak olan Tavşanlı Gençlik Merkezi, Gençlik ve Spor Bakanlığımızın 2013 yatırım programını alındı dedi. Kurulacak olan Gençlik Merkezi'nin bakanlığının yeni uygulamasına göre özgün bir mimari ile çok fonksiyonlu olarak yapılacağını kaydeden Kavuncu, Gençlik Merkezi içerisinde konferans, gösteri ve spor etkinlikleri için dizayn edilmiş çok amaçlı spor salonu, sahne, müzik, resim, plastik, görsel sanatsal işlikleri, zeka oyunları işliği, bilişim işliği, kütüphane, kafeterya ve sosyal alanları olan yaklaşık 2100 metrekare kapalı alan, yanı sıra tenis, basket, voleybol gibi sporlar için açık alanları ile muhteşem bir kompleks olacak diye konuştu. Kavuncu şunları kaydetti. Gençlik Merkezi aynı zamanda adamıza yeniden kavuşmak, projemize de tamamlayıcı bir unsur olmak üzere ada mesireli yerinde yanında yapılması planlandı ve ilgili arazinin Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın devri ile ilgili teklif bu haftaki belediye meclisimizin gündemine alındı. Arazinin devri ve zemin analizleri sonucunda yapıma engel teşkil eden bir durum ortaya çıkmaması koşulu ile Gençlik Merkezi'nin ihalesinin yapılarak bu sene içerisinde hızlı bir şekilde tamamlanmasını hedefliyoruz dedi.
Sevgili izleyiciler, Tavşanlı İlçe Hayvan Pazarı şap dolayısıyla kapatıldı. Hastalık geçince pazar tekrar açılacak. Tavşanlı'da bazı büyükbaş hayvanlarda şap hastalığı görülmesinden dolayı ilçe hayvan pazarı kapatıldı. Pazar hastalık riskinin tamamen ortadan kalkmasıyla yeniden açılacak. Tavşanlı Gıda Tarım ve Hayvancılık Müdürlüğü'ne bağlı ekipler ilçe merkeziyle birlikte 12 yerleşim biriminde bazı büyükbaş hayvanlarda şap hastalığı tespit etti. Bunun üzerine İlçe Hayvan Sağlığı Zabıtası Komisyonu hastalığın yayılmasını engellemek amacıyla Tavşanlı hayvan pazarının kapatılmasına karar verdi. Komisyon büyükbaş hayvanların meraya salınmamasını, ilçeye büyükbaş hayvan giriş ve çıkışlarına izin verilmemesini, büyükbaş ve küçükbaş hayvan ticaretinin yasaklanmasına da kararlaştırdı. Tavşan hayvan pazarı hastalık riski sona erince komisyon kararıyla yeniden açılacak. Sevgili izleyiciler, PTT 1. Lig'de 28. haftada takımımız Tavşanlı Linispor hafta sonunda Ankara Gücü'yle karşı karşıya gelecek. Linispor'da tek hedef 3 puan. PTT 1. Lig'de 27. haftanın geride kaldığı 28. haftaya baktığımızda 18 takımlı PTT 1. Lig'de takımlar puan alabilmek için yarışıyor. PTT 1. Lig'e baktığımızda 28. haftaya girerken 18 takımlı ligde 1. sırayı oynadığı 27 maçta 51 puanla Kayseri Erciyes bulunuyor. İkinci sırayı Çaykur Rizespor ve 1461 Trabzonspor 3. sırada yer alıyor. Kütahya temsilcisi TKİ Tavşanlı Linispor ise oynadığı 27 maçta sadece 28 puan alarak 16. sıraya geriledi.
Bizim için önemli bir deplasman daha bitti. Galip gelsek daha da iyi olacaktı ama bir puan tabii. Deplasmanda bizim için iyi. Özellikle çocukların oynadığı futbol beni çok memnun ediyor. Maç bittikten sonra Urfa seyircisinin onları bir 5-10 dakika alkışlaması, sahadan çıkartması bizi hakikaten daha iyi motive etti. Geriye kalan maçlarımızda eğer üçünü kazanırsak büyük bir ihtimalle ligde kalıcı duruma geleceğiz. Bunu en kısa zamanda bitirmek istiyoruz. Daha önce de size söylemiştim, bundan sonra kolay yenilen bir takım olmayacağız diye. Hakikaten bunu devam ettiriyoruz. Bundan sonra hata yapmadığımız sürece bizi yenecek takım olacağını zannetmiyorum. Yani ne zayıf ne büyük takım. Ancak biz hata yaparsak mağlup oluruz. İnşallah bunu yapmayacağız ve en kısa zamanda burada rahatlayacağız.
PTT 1. Lig'de 28. haftada kendi sahasında Ankara Gücü ile karşılaşacak olan TKİ Tavşanlı Linispor Teknik Patronu Ümit Erol Tok, zorlu virajı 3 puanla geçmeyi hedeflediklerini söyledi.
Diğer taraftan PTT 1. Lig'de 28. haftaya girdiğimizde 27 maçta 18 gol atan Kayseri Erciyessporlu Bigue Gerard gol krallığında 1. sırada yer alıyor. Onu 14 golle Manisaspor'dan Carlos Eduardo takip ediyor.
Ha, sonuna kadar götüreceğiz. Yani bizim için tabii bir işte bütün hesaplarını bozan bir Göztepe Karşıyaka maçı oldu bilindiği gibi. Eğer oradaki Karşıyaka'nın büyük kayıpları olmasaydı hem Karşıyaka o maçta mağlup olmayacaktı hem de Samsun'a seyircisi eksik çıkmayacaktı. İki maç bizi çok şey yaptı, etkiledi ama bizim için dediğim gibi biz kendimiz kendimiz bitireceğiz ve bu işi her maçta kazanarak veya kaybetmeyerek götürmeye çalışacağız.
Tavşanlı Linispor PTT 1. Lig'in 28. haftasında kendi sahasında Ankaragücü ile karşılaşacak. Maçı Yunus Yıldırım yönetecek. Maç pazar günü saat 1'de başlayacak. Müsabaka Web TV'den naklen yayınlanacak.